Oyunlu Günler.
Herkese merhaba. Bugün Atlas'ı parka getirdim. Burada parkımız var. Daha çok küçük olduğu için henüz sadece salıngaçla oynayabiliyoruz. Birazdan markete gideceğiz ve markette oyuncaklara bakacağız. Evet, birazcık Atlas'ı izleyelim. Düşüyor Atlas. Evet, birazdan oyuncakçıda görüşürüz. Evet, kedi gördük. Merhaba güzel kedicik. Dur bakalım. Kedi anneciğim. Bu bir kedi. Aa! Cici. Cici. Markete geldik. Bakalım. Burada bir doktor seti. Burada kamyonlarımız var. Atlas. Sarı kamyon. Bu bir sarı kamyon. Ver bakalım. Burada da yeşil kamyon. Traktör bu anneciğim. Bunu yanlış söyledim. Çok güzel değil mi? Hadi bunu da koyalım yerine. Bakalım burada da alet edevatlar varmış. Bakalım başka neler var. Evet, oyuncak kısımlara geldik. Burada halka atma oyunu var. on iki parça. Burada araba oyunu var. Açılıp kapanabilen gözlük. Atlas bisküvimizi attı. Evet. Bakalım. Hmm. Çay seti. Bebekler varmış burada. Bundan Atlas'ın var. Evet. Bunlarla oynuyor. Evet, turumuz bu kadar arkadaşlar. Aldığımız eşyaları da görüyorsunuz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.